Efendim, benzin almamız lazım.
Yola çıkarken depoyu doldurmamış mıydın?
Unutmuşum, özür dilerim.
İyi tamam al.
Fulleyin.
Tamam.
Unutmuşum diyor geri zekalı. Sanki başka düşüneceği bir şey varmış gibi. Hayır yola çıkıyoruz, arabayı hazırlayacaksın. Başka ne işin var ki senin?
Tamam. Sıkıştı belki de adam. Mecburen durdu.
Hele şükür. Alo, niye aramıyorsun hemen?
Müsait değildim efendim. Araba kullanıyordum. Onlar da arabadaydı.
Bırak şimdi, dinle beni. Toz ol ortalıktan.
E- efendim?
Afişe oldun oğlum. Biliyorlar kim olduğunu. Hemen uzaklaş oradan, hemen.
Efendim yanınıza mı geleyim?
Hayır. Ben birkaç günlüğüne şehir dışında olacağım. Kemal'le bir şeyler yollarım sana. Ağzını sıkı tut. Başının çaresine bak.
Allah kahretsin.
Ay nereye kayboldu bu?
Şimdi var ya şeytan diyor bas git bunun aklı başına gelsin ha.
Beyefendi fulle dedi ama depo doluya yakınmış.
Allah Allah.
yirmi lira.
Geri zekalı bu adam ya.
Bunun başka derdi vardı, söyledim. Hastalandı mı acaba?
Ben şuna bir bakayım.
Nihal yanımda, konuşamıyorum. Müsait olunca arayacağım Bihter. Niye ısrar ediyorsun?
Beşir değil Sait söylemiş ne söylemişse.
Ne?
Sait Hilmi'nin adamı.
Nereden biliyorsun?
Hilmi Önal aradı. Adnan sahildeki eve gitmiş.
Ne diyorsun? Öğrendi mi yani?
Öyle görünüyor. Sait'i hemen getir buraya.
Allah kahretsin. Herif kaçmış.
Ne diyorsun?
Ne olmuş?
Ya çiftlikten dönüyoruz, yolda durdu. Benzin alacağız diye kayboldu ortadan.
Allah! Sait kaçmış.
Allah kahretsin, Allah kahretsin!
Behlül! Behlül ne oluyor? Ne oluyor? Sait nerede?
Sait Hilmi'nin adamıymış.
Aa!
Ah keşke ağzımdan Sait'i kaçırmasaydım. Bunu aradı demek ki hemen, görüyor musun? Ne olacak şimdi? Ne biliyor acaba o adam?
Yeter, sus biraz, kafamı toplayamıyorum.
Bu adam ortalarda dolaşmamalı.